Uzun yıllar boyunca insanlara sağlık ve bereket getiren, meyvesinin ayrı, suyunun ayrı tadıyla insan vücudunun ışığıdır zeytin. Zeytin barışı, huzuru, sağlığı ve mutluluğu simgeler. Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından tescillenen bin altı yüz elli yıllık zeytin ağacı ile Kırkağaç yüz on bin dekar alanda iki buçuk milyon zeytin ağacı ile ülkemize bereket ve sağlık aşılamaktadır. elli bin ton sofralık zeytin ve on iki bin ton zeytinyağı üretimi ile ülke ekonomisine katkı sağlayan Kırkağaç'ta oldukça kaliteli zeytin ve zeytinyağı işlenmektedir.
Çok bereketli bir mahsul. Her şeyinden faydalanılıyor. Çekirdeğinden, yaprağından. Zeytinyağı zaten doktorlar tavsiye ettiğine göre bir ilaç yerine. Yani bizim büyüklerimizden şeyimiz. Bunun kırması, yeşili, her şeyinden. Yani çok güzel bir mahsul, bereketli.
iki bin on yılında kurulan Zeyfer Zeytin İşletmesi de bu alanda hizmetini sürdürmektedir.
Zeyfer e, Zeytin İşletmesi. Zeyfer Zeytin İşletmesi'ni iki bin on yılında faaliyete başlattık. Yeni bir firmayız. E, firmamız e, sadece e, yeşil ve siyahta değil, yeşilin diğer spesiyel çeşitlerini de üretmekteyiz. Zeytinin çizik zeytin, yeşil zeytin çeşitleri olaraktan çizik zeytin, kırmızı zeytin ve zeytinin meyveli çeşitleri, portakallı zeytin, limonlu zeytin ve badem dolgulu zeytin üretmekteyiz. Zeytinlerimiz e, çizik zeytin ve kırmızı zeytinler, siyah zeytinler natürel zeytinlerdir. Zeytinler e, şu anda tam zeytin sezonu olması nedeniyle zeytinleri e, çiftçiden alıyoruz. Bunları sınıflarına, boylarına göre ayırdıktan sonra bunları belli bir süre fermentasyon işlemini tamamlamak üzere yeşil zeytinleri polyester kuyularına koyuyoruz. Burada beş ay bekletiyoruz. Sadece tuz ve su. Herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz, tatlandırıcı olaraktan kullanmıyoruz. Siyah zeytinde ise onlara da e, altı ay bekleme zorunluluğu var. Onları da e, gemlik zeytini. Gemlik zeytinde ağırlık e, tabii koymamız gerekiyor. Ve onları birkaç, iki üç kez bunları kuru baskı yapıyoruz. Zeytin suyunu alıyoruz. iki üç gün susuz bekletiyoruz. Zeytini baskı yapıyoruz. Gemlik zeytini. Bu şekilde ağırlık şart.
Bunlar altı ay fermentasyon işlemi tamamlandıktan sonra bu zeytinleri çıkarıyoruz kuyudan. Bunları seçme bandında seçiyoruz. Tekrar e, ezikleri, takıntıları varsa onları alıyoruz. Daha sonra bunları yağlı sele yapmak üzere bunu yağlı sele yapıyoruz. Ambalajlayıp bu sofraya, sofralara sunuyoruz. Yeşil zeytinde ise isteyen e, çizme olsun, ister kırma olsun. Onları da en azından dört beş ay bekletmek gerekiyor. O zeytinleri de çizip onları eşleyip ambalajlayıp onu da sofralara sunuyoruz. Dolgulu zeytinler ise dolgulu zeytin çeşitlerimizde onu e, domat zeytin dediğimiz, kokteyl zeytin dediğimiz bu zeytinden çekirdeğini çıkarmak suretiyle biber dolgulu zeytin yapıyoruz. Son zamanlarda biz bunu artık çeşitlendirdik. Sadece biberli zeytin olarak sınırlandırmadık. Ee, ve gördüğünüz gibi e, burada zeytinin portakallı çeşidini ürettik. Ee, biberli zaten yapıyorduk. Ve bunun yanında limonlu zeytinimiz var. Greyfurtlu zeytinimiz var. Greyfurt dolgulu. Ve badem dolgulu zeytinimiz var. Bu şekilde.